Soner Büyükkılıcı geliyor. Yine KTM 500 yarışan bir isim. Soner Büyükkılıcı 88 numarayla mücadele ediyor. Soner nasılsın? Diyor Soner, nasılsın, iyi misin, ne hissediyorsun? Odunpazarı nasıl buldun, beğendin mi burayı?
Böyle bir kalabalık beklemiyordum. Gerçekten Eskişehir etkiledi beni. Yarış için sabırsızım. Bir an önce Türkiye'nin güzelliklerine kavuşmayı bekliyorum.
O zaman sana
Hayır, niye mi? İyi. Ben çok iyiyim.
O zaman sana bol şans diliyoruz. Önünde 2300 kilometre var, farkındasın değil mi? O zaman bol şans diliyoruz. Kars'ta görüşmek üzere. Ve Soner de
Çok iyi gidiyorum.
KTM 500'de yarışıyor.